Arda.
Şu kadar güzel kombin yaptım ama
Ciddi anlamda yağmur yağıyor şu an. Türkiye'nin yabancı ismi neymiş bir daha söyle.
Türkiye!
Tarkan'ın Bir Oluruz Yolunda şarkısında dediği gibi nerede olsan seninleyiz. Türkiye'yi yalnız bırakmıyoruz.
Nerede olsan Ma sönmez bu şafak. Öyle sakin durduğumuza bakma, o kadar yetmez ah Türkiye'm ilerle. Ay yıldızım at golünü coştur
Coştur yine, arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz. Nerede olsan seninleyiz.
Kombinimizden de anlayacağınız ve başlıktan da anlayacağınız üzere Türkiye'nin maçına gidiyoruz. Hem de Amerika'da gitme şansını bulduk. Çok şükür. Çok mutluyum gerçekten bunun için. Bizim peki şey nasıl yani böyle işte Türkiye bando takımı gibi.
Kombin. Valla gerçekten bir de bayağı uyumlu olmuşuz. Ben kamerada fark ettim. Hani gerçekte de belli oluyor ama kamerada daha belirgin gözüküyor.
Evet. Yok yok.
Tarkan'ın Bir Oluruz Yolunda şarkısında dediği gibi nerede olsan seninleyiz. Türkiye'yi yalnız bırakmıyoruz.
Nerede olsan
New Jersey'den yola çıktık Connecticut eyaletine.
Evet.
üç saat yol gidiyoruz.
üç saat yol gidiyoruz. üç, üç. Trafiksiz baktığımda iki buçuk diyordu ama trafikli bir yol ve şu anda da böyle bayağı trafikte gidiyoruz. Umarım güzel bir maç olur. Yani bu daha Dünya Kupası'nın eleme maçlarının hazırlık maçı olsa da bizim için fark etmez. Umarım Türkiye bu maçtan alnının akıyla çıkarak bir üç sıfır, dört sıfır Arda Güler'im atacakları golleri, ben çok büyük bir Arda Güler fanıyım bu arada. Tek sorunu benden on beş yaş falan küçük olması ama olsun.
Vallahi Benim maç hakkında görüşüm yani skor tahminim üç bir.
Olacak ki. Aa.
Burada videonun başında yapayım, üç bir biterse yazarız. Ben üç bir Türkiye'nin kazanacağına inanıyorum.
Ben de üç sıfır Türkiye'nin kazanacağına inanıyorum. Bak maç ya üç sıfır ya da dört iki bitecek.
Yani bayağı gol olacak diyorsun.
Benim olayları uydurma seviyesi. Ay ne bileyim öyle bir söyledim işte.
Evet.
İnşallah güzel olur. Bakalım, bir de şöyle bir sorun var. Amerikan futbol stadı ve üstü full açık ama full yani. Yani hiçbir tente, hiçbir koruyucu, hiçbir şey yok. Ve hava yağmurlu gösteriyor. Yağmur yağarsa zaten komple ısınırız yani. Umarım öyle bir hadise olmaz. Yine tabii ki tüm süreçlerde elimden geldiğince beraber olacağız efendim. O zaman bugünün vloguna hoş geldiniz.
Havasına,
suyuna, Taşına, toprağına, her köşesi cennetin.
Bir başkadır benim memleketim.
Lay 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 lay.
La lay lay la lay lay. İnşallah milli takımımız bu maçtan sahadan galibiyetle ayrılacak. Tabii ki de Arda Güler, Kenan Yıldız, Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz gibi e, öne çıkan yıldız isimlerimiz sahada olacak.
Arda.
İnşallah onlar da oynar. Yani yedekte beklemezler hazırlık maçı diye biz de dünya gözüyle izlemiş oluruz bakalım Arda Güler'i. Arda Güler'i daha önce izlemedim.
Ay arkadaşlar biz hala yoldayız biliyor musunuz? Ve iki kırk altı oldu şu an. Gitgide artıyor.
Evet. iki on iki idi normalde tahmini varış süremiz. Şu an iki kırk altı oldu. Yani bayağı uzun sürdü. Maç da üç kırkta başlayacak. üç buçuktu normalde de bu Amerika'da genelde spor eventleri böyle on dakika falan bir geç başlar. N B A falan, basketbol böyle, futbol falan hepsi öyle. üç kırk olmuş. Baktık yani üç kırkta başlayacak maç. iki kırk beşte orada olacağız. İnşallah arabayı park edip zamanında statta oluruz yani başlamadan.
İnşallah. Bir de yağmur yağıyor. Yani şu an bu yağmur mesela statta olsak bayağı ıslatırdı. Neyse yapacak bir şey yok. Kaderde kısmette ne varsa onu yaşayacağız yani.
Ya stadın üstünün full açık olması da gerçekten skandal yani.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yani taraftarların olduğu yani oturma kısmının üstünü kapatabilirsin yani.
Böyle bir şey olabilir mi?
Bu kadar zor bir şey değil. Ama bakalım.
Evet, bence de. Bakın mesela yolda böyle bayağı Türkler de görüyoruz. Mesela bu adam hem Türk hem Amerikan yapıştırmış ama az önce Fenerbahçeli formalı biri vardı. Türk bayrağı asmış biri vardı. Bakalım hepimiz aynı yolun yolcusuyuz. Uzun ince bir yoldayız ama yolumuzdayız.
Panço satıyorlardır ya.
Şu stadın haline bakın. Böyle stat mı olur ya? Arkadaşlar şu an geldik ama bu, bu yani bu vlogdan ne çıkacak gerçekten bilmiyorum. Ma sönmez bu şafak, tapan milletimin istiklal.
And the rockets red
U S A! U S A!
Gol yedik, gol yedik. Of! Arda!
bir sıfır gerideyiz. Dakika ikide gol yedik.
Arda!
Arda. Vincenzo Montella, Çağlar Söyüncü. Çağlar'ın pasında Kenan Yıldız. Önüne spiker Montella. Oo! Oh! bir bir. Dakika yirmi dört, bir bir. Arda Güler defansın ona çarptırdığı topla gol.
Nasıl oldu? Ben görmedim.
Defans topu uzaklaştırmaya çalışıyordu. Vurdu. Arda'nın sağ bacağına çarptı, gol girdi.
Lay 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 lay.
Ya şu takımı yenmemiz lazım ya. Zaten gençlerden oluşan beceriksiz bir takımı var şu an Amerika'nın kadrosu. Bir zahmet yenelim. Gördüğünüz gibi hata yapıyorlar. Bu maçı alacağız ama şu an çok yağmurlu. Çok yağmurlu.
Arkadaşlar çok yağmur derken şaka yapmıyorum. Ciddi anlamda yağmur yağıyor şu an. Bakalım inşallah bu maçı kazanacağız. Ne düşünüyorsunuz Melisa Hanım?
Lay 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 lay. Hadi Arda.
iki bir öndeyiz. Kerem Aktürkoğlu'nun attığı golle. Evet, üç geliyor, üç geliyor. üç geldi, üç geldi. Vur.
Kavga var. Haklıyız ama ya. Üstümüze ittiriyor. Çekilsene be manyak. Benim bak futbol bilgisi.
Türkiye. Artık bak Turkey demiyorlar. Türkiye, Türkiye. Türkiye'nin yabancı ismi neymiş bir daha söyle.
Türkiye!
Türkiye. Bak bizim futbolculara bak. Barış Alper orada.
Şu tipim yani bayağı full upuzluz yani. Duştan çıkmış gibiyim. Rezalet. Ama buna değer. Türkiye.
Bir öndeyiz. Akademi çocuklarına, yani gençlere atmamız lazım. Hemen attık.
Şu kadar ıslandığımıza değse bari bir kazansak da.
Güzel oldu. Arabadayken skor vermiştim, hatırlıyor musunuz? üç bir. Şu an iki bir. Bir gol daha atarsak maç öyle biterse skorum tutuyor. Bir tane şöyle minimum. Bu da Melisa Umay.
Baksana güzel ana denk gelmiş fotoğrafımız. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen.
Yuhla yuhla şimdi yuh de. Herkesin dilinde Arda Güler, ne düşünüyorsun?
Evet, benim de, benim de.
Evet. Şu an taraf değişimi olduğu için defansı izleyeceğiz. Ne düşünüyorsun defans hattımızı? Arda Güler atak hattında. O biraz ileride artık. Şu an kaleci Berke Özer ve Çağlar Merih, Eren Elmalı, Zeki Çelik defans hattımızı izleyeceğiz. Evet, Merih. Sen Merih Demiral'ı hatırlıyor musun?
Evet.
Bozkurt, Bozkurt işareti yaptı.
Arabistan'da oynuyor. Arabistan'da oynuyor.
Evet. Euro iki bin <laughs> Euro iki bin yirmi dörtte. Evet. Türk taraftarlarla polis arasında gerginlik yaşandı biraz. Evet, demin yaşadığımız pozisyon çekemedik. Tam önümüzde oldu. Zeki Çelik maalesef müdahale edemedi ama
Maçımız son hızıyla devam ediyor. Hala iki bir. Yağmur durdu, bir tık iyiyiz. Kendimizi doyuruyoruz biraz. Hava da yani işte. Islandı, kurumayı bekliyoruz.
arkana da Galatasaray ve Fenerbahçeli Türk taraftarlarımız var.
Hepsi kardeşimiz. otuz dört bin kişi gelmiş arkadaşlar maça. Bence bir yarıya yarıdır bence. Yarısı Türk olabilir sence?
Belki yirmi dört bini bile olabilir.
Evet arkadaşlar.
Ya bitti mi?
Evet. Hayır, video.
Lay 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 lay. O Türkiye. Neyse ki kazandık.
Evet.
Yani en azından bir şey ifade etmeyecek bu kazan galibiyet ama o.
Moralman, moralman bizi güzel yaptı. Zaten biliyorsunuz biz Türkler olarak futbolda dostluk maçı da olsa yine de kazanmak için sahaya çıkarız ve kazandık milli takım olunca.
Oyuncularımızın ayağına sağlık.
Evet.
Arda Güler! Arda!
Arda Güler gol attı bu arada, doğru. Evet, iki bir kazandık. Ben üç bir, üç bir tahmin ediyordum. iki bir çıktı bakalım. Evet, bir sahaya atladı ve aldılar. Evet. yirmi yedi numara Rafa Silva Beşiktaş'ta girmiş, onu da almışlar. Aa, diğeri de Türkiye formalı. Ne kadar Türk taraftar var. Piyasa hep Türk. Çok fazla Türk taraftar var. Çok fazla Türk taraftar var. Yani otuz dört bin taraftar gelmiş diyorlardı. Ben söyleyeyim, en az yirmi beş bini Türk. En az.
Arabayı bulmaya çalışıyoruz ama o kadar kalabalık ve her yer birbirine benziyor ki.
Yanlış taraftan çıktık şimdi. Doğru tarafa gidiyoruz.
Yanlış taraftan çıkmışız arkadaşlar ya.
Ve aşırı kalabalık yani. otuz dört bin kişi gelmiş ama net bence bir yirmisi Türktür ya. Çok fazla bayağı Türk vardı.
Vallahi,
Amerika'da vardı bu arada. Benim tahminimden aksine ben daha az olur diye bekliyordum Amerika'da. Ama onlar da çoktu yani.
vallahi ben şöyle diyeyim, yirmi beş bin bile olabilir. Belli olmaz. Bu arada Amerikalılar burada maç sonu böyle barbekü falan getirmişler.
Mikrofon yok.
Tentelemiş barbekü altında ızgara yapıp böyle oynuyorlar. Bak şurada gösterebilirsin.
Şöyle tentelerin altında bir şeyler yapıyorlar.
Ya onlarda barbekü yok ama barbekü olanlar da var. Bak şu arkada mesela. Şöyle.
Evet, şurada da yapıyorlar şöyle.
Bizim mangalımız gibi bildiğin piknik alanı.
Burada da bakın mesela. Hem burada böyle bir çadır var. Hem şurada var bir tane.
Çocuklar da burada piknik.
Çocuklar da burada oynuyor böyle. Gerçekten galiba Tolga'nın dediği gibi bir kültür mü acaba burada?
Vallahi olabilir, ben öyle hissettim. Hani çünkü hepsinin birden arabasına çadır gibi tenteler çıktı, koydular.
Evet. Biz hala arabayı bulamadık bu arada. <laughs> Her yer o kadar birbirinin aynısı ki.
Burada artık arabaya yavaş yavaş yaklaşıyoruz.
Kesin bulduk mu? Hadi inş. Şu önümüzdeki araba çocukların topunu ezdi. O yüzden çocuklar şu an şey yapıyorlar, yuhluyorlar arabayı.
Çocuklar yuhluyor.
Arabanın yanına gidiyorlar bir de.
Onlar
Evet dostlar, şimdi yemek yemeye geldik. Arabamızı da şarja taktık. Şarjımız bitmişti. Böyle
elektrikli araba olunca böyle şarja takma, telefon gibi şarja takıyoruz.
elektrikli araba boş iş. Vallahi ben. <laughs> Ya ben çok istiyordum elektrikli araba. Ama elektrikli araba olduğu için değil, Tesla olduğu için istiyordum. <laughs> Yani açıkçası öyle elektrikli arabaya ekstra bir şeyim yoktu yani. Ama geldim gördüm ki boş iş.
Ya,
Yani ne güzel gidiyorsun benzinlikçiye, on saniyede doldur veriyorsun, parayı veriyorsun, düdüğü çalıyorsun. Burada parayı versen de düdüğü çalamıyorsun. Bak bekliyorsun. Bir de bu hızlı şarj yani, hızlı. Yarım saat. E, yarım saat çok da bir kayıp değil tabii ama bilmiyorum genel olarak. Sen de bakma öyle.
ya hayır, bence yani tek bir araban olunca elektrikli olması zorluk yaratabilir ama bir benzinli bir elektrikli araba bir evde gayet uygun.
Evet. Olmaz.
Zaten yarım saat, bu sürede de biz yemek yiyeceğiz. Burada yemek kompleksleri olduğu için, yani Amerika'da şarj istasyonlarının genelde bu süper şarjların olduğu yerlerde yemek yeme yerleri olduğu için yemek yiyeceğiz. <laughs> Beni niye rezil ediyorsun? Beni niye rezil ediyorsun? Ayakkabılarım ıslandı.
Elleri havada, kufi kafada.
Ayakkabıları ve çoraplarım ıslandığı için niye beni rezil ediyorsun?
Abi benimkiler de aşırı kötü oldu. Şunun hale bak.
Abi bir şey mi? Çok rahat şu an. Bak gayet rahatım ben böyle.
Sen rahatsın da benim ayakkabılarımın hali. Neyse artık yapacak bir şey yok, temizleyeceğiz yani.
Neyse bir şey anlatıyordum. Amerika'da böyle kompleksler olduğu için süper şarjlar genelde komplekslerin içinde oluyor. Burada da yemek falan oluyor. Göster. K F C yanında McDonald's var.
Bakın burada K F C var.
Sonra
Karşıda daha bir sürü restoran var.
şurada zaten Texas Roadhouse var. Bir tane steak restoranı, etçi.
Etçi.
Yani böyle
Şurada yine bir restoran var. Yanarım yanarım. Şu kadar güzel kombin yaptım ama ne maç esnasında yaşayabildim bu kombini ne sonrasında yani. İçimdeki beyaz gömleği de zaten çıkarmak zorunda kaldım.
videoda gözüktü ama öyle düşün.
Olsun neyse, yine de sağ salim en azından sağlıkla geldik. Sağlıklı gidiyoruz. Bu yağmur falan yağmış, yapacak çok da bir şey yok yani. Umarım keyif almışsınızdır. Biz çok eğlendik. Böyle burada böyle bir sürü Türk görmek, Türk futbolcularını görmek, ülkemizi temsil eden, milletimizi temsil eden bir etkinliğe katılmak benim için çok duygulandırıcı. Ben galiba çok milliyetçi bir insanım, bilmiyorum. <laughs> Evet, biz çok milliyetçi bir
Ya ben de öyleyim. Ve böyle yani az buzda Türk görmedin. yirmi yirmi beş bin insan arasında insan gördün yani.
Çok fazlaydı, bayağı fazlaydı ki zaten gördüğünüz koydum böyle kendi arası halay çekenler, çifte telli oynayanlar falan gırlaydı yani.
Tabii bir de maçtan da çok görüntü aldık. Bir Melisa bir ben yani.
Evet bayağı.
Zaten Arda Güler'in golünü Evet, Arda Güler'in golünü direkt çekemedim.
Full maçı, maçı koyduk yani size zaten.
Orada tekrarını çektim oradaki billboard'dan. Ama Kerem Aktürkoğlu'nun golünü Melisa Umay an be an çekti. Kameralara yansıdı.
Ama gerçekten yani bu video burada hep kalacak ya, hani böyle YouTube biraz anı defteri gibi. Gerçekten dünya gözüyle Arda Güler'i bu kadar yakından görmek, hani aşkım sen de kusura bakmıyorsundur umarım ama ben Arda Güler fanıyım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Ya olabilir.
Çok seviyorum, fanıyım, aşığım yani, daha ne diyeyim. <laughs> Yani gördüm, güzel oldu.
Ama dünya ahiret kardeşindir yani.
Dünya hayret kardeşim oldu ama aşığım falan diyorum.
<laughs>
Neyse öyle güzeldi yani. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.